Merhaba değerli takipçilerimiz. Bu hafta sizlere yepyeni bir konu ve okulumuz hakkında bilgilendirmek için yeni bir bölüme başlıyoruz. Bölümümüzün ismi bundan sonra Nuray Öğretmenin Mektebinde Neler Oluyor? Evet, biz biliyoruz ki okulumuz yakinen takip ediliyor. Bu yüzden çokça telefonlar ve çokça mesajlar alıyoruz. Okulumuzdaki eğitimler hakkında neler yapıldığına dair, çocuklarımızın bu eğitimleri aldıklarındaki akademik başarılarına dair büyük ve kapsamlı görüşmeler yapıyoruz. Biz de şöyle bir karar aldık okul idaresi olarak. Bugün yani 14 Temmuz itibariyle artık her cuma Nuray Öğretmenin Mektebinde Neler Oluyor başlıklı program çekimlerimiz başlayacak. Şimdi isterseniz sizlere ilk önce okulun tanıtımıyla başlayalım. Evet, okulumuz 3 artı eksi 1, 4 kattan oluşmaktadır. Okulumuz ve sınıflarımız tamamen öğrencilerimizin eğitim, oyun ve onların eğlenerek öğrenecekleri şekilde dizayn edilmiştir. Şimdi sizlerle okulumuzda küçük bir görsel ziyareti yapalım. Evet, okulumuza başlayan her çocuk okulda bulunan bütün imkanlardan istifade edecektir. Peki okula nasıl başlarız? Tabii ki şu günlerde yaz okulu, fakat Eylül döneminde oryantasyon dediğimiz haftayla başlıyoruz. Ne mi yapıyoruz oryantasyon haftasında? Bakın neler yapıyoruz. Yavrularımız önce okula güzel ve sıcak bir karşılama ile gelir. Onları ebeveynlerinden güvenli bağlanma ile ayırırız. Ne midir bu güvenli bağlanma? Evet, işte onları size küçük küçük detaylar hakkında her hafta düzenli bir şekilde bizi takip ederek çocuklarınızı yazdırdığınız okula veya devam ettikleri okulda nasıl bağladılar size, nasıl ayırdılar sizden, ne kadar güvenli, çocuk okulda ne kadar mutlu olabiliyor, bunları her hafta peyderpey sizlerle paylaşacağız elbette ki. Gelelim bizim okulumuzdaki güvenli bağlanmaya. Evet, bizler ebeveynlerimizden yavrularımızı peyderpey ayırıyoruz. Yani annenin çocuğunu sütten kestiği gibi saatlik oryantasyonlarla çocukları hem arkadaşlarına hem öğretmenine hem okulumuza alıştırırken hem de ebeveynlerinden güvenli bir şekilde ayırıyoruz. Daha sonra ne mi yaparız? Evet, çocuğumuz oryantasyon haftasındadır. İlk gün geldi, sınıfta öğretmeni ve arkadaşlarıyla elbette ki tanışacaktır. Bu tanışma nasıl olur? Biraz çekingen, biraz utangaç, bana ne derler, nereye geldim, şimdi ne demeliyim gibi. İşte yavrularımıza özgüveni aşılayacağımız güzel bir tanışma ile başlıyoruz.
Daha sonra ben nereye geldim? Okul nedir? Şimdi burada neler yapılır? Ya tuvalete gidersem ne diyeceğim? Ya da bunu nasıl söyleyeceğim? Karnım acıktı, tüh, şimdi ne yapmalıyım? Gibi bütün sorulara çözüm olacağı okulun bölümlerini tanıtırız. Evet, burası bizim sınıfımız. Sınıftan çıkarız, koridorumuz ve diğer sınıflarımız ve diğer arkadaşlarımız. Tabii farklı yaş grupları da. Evet, burası bizim yemekhanemiz ve yemeğe inmeden önce ellerimizi yıkayacağımız lavabolarımız. Evet, bakalım diğer yerlerde neler var. Bizim bir idari katımız var. Tabii yavrularımız buranın ne olduğunu bilemez. Onlar hep öğretmenlerinin odasıymış gibi gelir. Sonra oralar tanıtılır elbette. Ve işte kız en eğlenceli kısmı nedir? Tabii ki sene boyunca eğlenecekleri, orada çok daha mutlu olacakları, oynayarak öğrenecekleri oyun odalarımız. Evet, okulumuzda bir havuzumuz ve jimnastik salonumuz da bulunmaktadır. Biz çocuklarımızla okulun bütün bölümlerini tanırız ve daha sonra merakla acaba ne zaman yemek yiyeceğiz? Acaba ne zaman oyun odasına çıkacağız? Aa, bugün ne zaman yüzeceğiz gibi o bölümleri kullanmak isteriz. Evet, bizim bir günümüz nasıl mı geçiyor? İşte bu kısacık, küçücük hem programı tanıtma hem de okulumuzu tanıtma olan kısa bir oryantasyon ve program oryantasyonu konuşması diyelim buna. Bundan sonra her cuma okulumuzda neler oluyor, bizlerden nasıl haber almak istiyorsunuz ya da daha yakından nasıl takip edebilirim, size nasıl ulaşabilirim, verdiğiniz eğitimlerin yavrumun üzerindeki akademik olarak etkileri nelerdir ya da okulunuzda hangi eğitimler uygulanmaktadır diye merak ediyorsanız bizi takip etmeye devam edin. Hoşça kalın değerli takipçilerimiz.